Bu su ısıtıcısını devreye sokan sigorta, kolektör tarzı mekanizma var. Bunlarda hiçbir şekilde bir arıza, yanık, yıpranma gözükmüyor. Bak sesi duyacaksın şimdi. Şu kırmızı otomatik bastığı zaman ısıtmaya geçen kırmızı tuşa bak bak. Sesi duydun. Bunda bir problem yok. Diğeri var. İki tane yan yana. Bunlara bakıyorum. Bunlarda da bir problem yok. Ee, eğer ki içeriden bir problem varsa da, eğer ki e, sen müsaitsen, yolun üzerinde bir elektrikçi, elektronikçi tarzı bir şey varsa, yani bu ısıtıcı, şofben, kettle arızalarına bakan, e, ben bunların resimlerinin üzerlerinde seri numaraları ve e, voltaj ayarlarının resimleri var. Aynısı, birebir aynısından e, sen kendin temin edebilirsen getir, kendimiz takarız. Yani montajında bir sıkıntı yok. Yani ben bunların resimlerini göndereyim. Bir de o yırtık